Bu arada IŞİD'le ilgili çarpıcı bir açıklama geldi. Açıklamayı yapan Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı yani Pentagon, IŞİD liderlerinden Doktor Vail'in öldürüldüğü açıklandı. Açıklamayı Pentagon sözcüsü Peter Cook yaptı. Cook, Doktor Vail'in Suriye'de düzenlenen operasyonda öldürüldüğünü söyledi. Bakanlık sözcüsü Vail'in IŞİD'in Yüksek Şurası'nın üyelerinden olduğunu belirtti. Vail, IŞİD'in işkence ve infazlarını gösteren terör propagandası videolarının prodüksiyonunu yönetiyordu dedi. Cook ayrıca IŞİD'in ortadan kaldırılması için Amerika'nın ortaklarıyla çalışmayı sürdüreceğini de sözlerine ekledi.